Hocam burada tabii biz küresel çapta elbette bütün dünyayı bu konuda ihya edemeyiz, temiz tutamayız ama ana nüveden, çekirdekten, aileden başlamak gerekiyor biraz da.
Evet.
Bununla ilgili bir şeyler söylememiz gerekirse.
Evet.
Yani çocuğa neyi öğreteceğiz? Okulda neyi öğreteceğiz?
Evet.
Sokakta neyi öğreteceğiz?
Evet. Yani bizim burada belki yeniden ekonominin ilkelerine bir dönmek gerekecek herhalde. Yani israfın önlenmesi. Bizim kültürümüzde israf haramdır. İsraf yasaktır. İnsanlar deniz kenarında bile olsalar, ırmak kenarında bile olsalar, abdest alırken ihtiyacı kadar, yeteri kadar su kullanmak zorundalar. Deniz kenarındayız, ırmak kenarındayız. Suyu istediğimiz gibi kullanabiliriz. Hakkına sahip değiller. O yüzden bizler üretimde ve tüketimde ihtiyaç fazlasını önlemek zorundayız. Burada da kültürel temeller çok önem kazanıyor. Bu ihtiyacı karşılamak çok önem kazanıyor. İhtiyaç fazlasını vermek, israfın önüne geçmek, dünyayı bedava ürünler dağıtan bir süpermarket gibi görmemek. Yani bütün dünya tabiatı, doğal kaynakları hiçbir bedeli olmayan, hiçbir karşılığı olmayan hunharca alıp tüketiyorlar.
Hunharca
Su kaynakları sorumsuzca tüketiliyor, ormanlar sorumsuzca tüketiliyor, yeraltı kaynakları petrolüyle, doğalgazıyla, diğer doğal kaynaklarıyla sorumsuzca hiçbir öz eleştiri yapmadan, bir bedel karşılığı mıdır, değil midir hesabı yapmadan tüketiliyor. Ve bunun bedelini de bütün bir dünya ödüyor. Bunun sonucu işte küresel ısınma var, seller var, depremler var, su baskınları var. Artık her ülkede su baskınları yaşanıyor, seller yaşanıyor. Her ülkede büyük depremler yaşanıyor. Türkiye'de yaşandı, bütün ülkelerde yaşanıyor. Bunun önüne geçmek gerekir. Burada da kültürel bir sorun. Tekrar kültüre dönmek, insanların niye yükseltmek, yani dünyaya kaynakları tüketmek için değil, bir sınav dünyası gibi görmek.
maneviyatlarını güçlendirmek, evet.
Dünyayı böyle sürekli kalınacak nihai bir yer olarak değil, gelip geçilen iki kapılı bir han olarak görmek çok önem kazanıyor. Yani bu dünya insanlara emanet olarak verilmiş, bir süreliğine verilmiş. Bunu güzel kullanırsanız Sınırsız cennetin kaynaklarına ulaşırsınız. Atalarınızın yitirdiği yitik cennete dönersiniz. Yapmazsanız bedelini hem dünyada hem öteki dünyada ödersiniz.
Tabii iki şey var hocam. Kapitalizmin getirdiği sonuç bu ikisi de. Birincisi benimki benim, seninki de benim diyor kapitalizm.
Evet.
Bir de bizde şöyle değil miydi hocam? Yani hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya, yarın ölecekmiş gibi ahirete.
Evet.
Şimdi biz kapitalist toplum, daha doğrusu modern toplum bir süredir mezarlıkları, mezarları şehrin dışına taşımaya çalışıyoruz. İşte şehrin içinde mesela biz neredeyiz? Esenler'deyiz. Esenler'de boş mezarlık belki yoktur bile. Sizi Kilyos'a, karşıda Orhaniye diye bir yer var.
Evet.
Oraya gönderiyor ya da başka bir yere gönderiyor. Neden? Mezardan sizi uzaklaştırıyor. Yani hiç ölmeyecekmiş kültürünü size lanse etmeye, kabul ettirmeye çalışıyor toplum. Dolayısıyla bu hiç ölmeyecekmiş refleksi insanı daha barbar hale getiriyor, vahşi hale getiriyor.
Evet. Evet. Yani orada evet dediğiniz doğru. Ölümü hayatın içine çekmek gerekiyor.
Ölümü hatırlayınız.
Bak, ölümü hatırlayın. Ölümü unutursa insanlar, onun için de mezarlıklar şehirlerin dışına atılıyor. İşte Amerika kültüründe, Avrupa kültüründe cesetler yakılıyor, gözden uzaklaştırılıyor, mezarla bırakılmıyor. Bu sağlıklı bir gidiş değil. Ölüm hayatın vazgeçilmez bir parçası, bir son değil, bir başlangıç. Mevlana'nın dediği gibi bizim kabrimizi gönüllerde arayın, mezarlarda aramayın diyor. Yani ölümü bir hayata başlangıç olarak düşünmek, her şeyin sonu olarak değil, yeni bir hayatın, sonsuz bir hayatın başlangıcı olarak düşünmek. Bu da kültürün işi, kutsal kültürün işi, peygamberler kültürüne inananlar bu konuda daha duyarlı olurlar. İşte o dediğiniz tasavvufta çok kullanılır. Hani insanlar dünyanın kaynaklarını çok sorumsuzca tüketiyorlar. Bir bedava mallar dağıtan bir mağaza gibi görülüyor dünya. Oysa gerçekte böyle değil. İşte İslam'da denilir ki seninki senin, benimki benim. Bu reel bir hayat.
Olması gerek.
Olması gereken bir hayat. Ama bu hayatı güzelleştirmek istiyorsak seninki senin, benimki de senin demesini bilmemiz gerekir. Bu da işte tasavvufi hayat.
Paylaşma.
Bu işte gönül dünyası zengin olan insanların hayatı. Onlar alarak değil, vererek güçleniyorlar, vererek zenginleşiyorlar. Üçüncüsü de Seninki ne seninki senin, ne benimki benim, hepsi Allah'ındır demesini bilmek. Bu da hakikat dünyasıdır. İslam'da gerçek dünya, tasavvuftaki gönül dünyası ve hakikatteki dünya bu. Dünyaya bu gözle bakarsak her malın üzerinde, her ürünün üzerinde üç katlı bir mülkiyet vardır. Önce insanın mülkiyeti, ardından toplumun mülkiyeti, ardından da Allah'ın hakkı.
Mülk Allah'ın.
Mülk Allah'ındır. O mülkü özen gösterirseniz o mülk zenginleşir, gelişir. Özen göstermezseniz, hoyrat davranırsanız, kaba davranırsanız elinizden kayar gider.